Kadın haklarının teminatı için İstanbul Sözleşmesi'ne aslında ihtiyacımızın olmadığını şu nokta itibariyle görüyoruz.
Batı'nın dayattığı ve aileyi yıkmayı hedef alan İstanbul Sözleşmesi, kadın cinayetlerini daha fazla arttırırken cinsel sapkınları meşrulaştırmanın yolunu da açıyordu. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden ayrıldı.
Kadının, erkeğin, çocuğun asli unsurları olduğu aile kurumumuzu güçlendirmek için yapacağımız çalışmalarda hiçbir yere değil, kendi medeniyet ve tarih değerlerimize bakacağız.
Farklı kesimlerden gelen tepkilere karşı AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya dikkat çekici açıklamalarda bulundu.
Türkiye kendi hukukuyla, kendi iç mevzuatıyla, kendi anayasal düzenlemeleriyle kadınların hakkını koruyacak güce sahiptir. Bu konuda asıl olan İstanbul Sözleşmesi değil, aslında bizim kendi hukukumuz ve bu konuda yapmış olduğumuz düzenlemelerdir.
Sözleşmenin kaldırılmasıyla gelen eleştirilerin akıl almaz olduğunu belirten Kaya, Türkiye'de kadını koruyan kanunların olduğunu ifade etti.
Türkiye'nin aile yapısını hedef alan, Türkiye'nin toplum ve aile değerleri noktasında olmayan eylemlerin ve söylemlerin olduğu noktaya çekildiğini gördük ve İstanbul Sözleşmesi cinsiyetsizliğin, kadın erkek düşmanlığının arka planı haline getirildi bazı odaklar tarafından. Aile erkil bir yapıya sahiptir. Bu aile yapısının bozulmaması için kadına da erkeğe de düşen vazifeler olduğunu düşünüyoruz. İstanbul Sözleşmesi ne yazık ki kadını ve erkeği kimliksizleştirerek farklı noktaya çekmek isteyenlerin savunduğu, arkasına sığındığı bugün bir mesele haline geldi. Söz konusu sözleşmenin feshedilmesiyle kadın haklarının tehlikeye girmesi asla ve asla söz konusu değildir.
Birçok Avrupa ülkesinin sözleşmeyi meclislerinden geçiremediğini hatırlatan Kaya, bilinçli bir propaganda yapıldığını söyledi.
Bu sözleşmeden çekilen sadece Türkiye'ymiş gibi davrananlar da aslında bunu çok iyi biliyorlar. Bu tartışmalı sözleşme aslında birçok Avrupa ülkesinin parlamentosundan geçmedi. Aile yapısını bozduğu için bu sözleşmeyi reddeden ülkeler oldu. Mesela bakın İngiltere'nin de aralarında olduğu bazı ülkeler, Slovakya, Macaristan, Polonya gibi bu sözleşmeyi onaylamayı reddederek sözleşmeden bir kısımda onayladıktan sonra geri çekilmek için adımlar ortaya attı. Fransa'nın, Almanya'nın sözleşmeye şerh koyduğunu biliyoruz. Hırvatistan'ın yine sözleşmeden çekilmek istediğini biliyoruz.
İç hukuk yoluyla şiddete karşı duracaklarını vurgulayan Sayan, Ankara Mutabakatı denilen yeni bir çalışma planlarını anlattı.
Bu konuda da Ankara Mutabakatı denilen yeni bir çalışmayı ortaya koymayı planlıyoruz. Bu konuda çalışmaları başlattık. Kadının korunması anlamında iç hukuk düzenlememiz neyi gerektiriyorsa yapmak durumundayız. Şiddet uygulayanın gözünün yaşına asla bakmadık, bakmayacağız. Şiddetin normalleştirilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Şiddetin her türlüsünü reddettik, reddediyoruz.